Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle Terazi burcunun Mayıs 2025 aşk hayatını keşfedeceğiz. Hepimizin bildiği üzere aşk hayatımız, duygusal denge ve ilişkiler üzerine büyük etkiler bırakabiliyor. Şimdi öncelikle Venüs'ün Koç burcundaki seyrine ve Akrep dolunayının genel aşk etkilerine bir bakalım. Venüs bu ay Koç burcunda hareket ederken bu enerjinin getirdiği ateşli ve dinamik etkilerle birçok burçta aşk ve ilişkilerde yeni bir soluk açması bekleniyor. Koç, cesur ve direkt bir burç olduğu için birçok kişi ilişkilerinde daha atak, daha cesur adımlar atma kararı alabilir. Belki de ilk adımı atan siz olacaksınız. Sizce ilişkilerde cesaret ne kadar önemli? İlişkideki bu cesaret, bazen karşınızdakine olan hislerinizi açmak konusunda sizi harekete geçirebilir. Mayıs ayı ayrıca Akrep dolunayı ile de şekillenecek. Akrep, tutku, derin duygular ve bağlılık ile bilinir. Dolunay dönemlerinde genellikle bir şeylerin tamamlandığını, olayların netleştiğini gözlemleriz. Özellikle ilişkilerimizde bazı konular gün yüzüne çıkabilir, bu da derinlemesine düşünmemizi ve hislerimize dönüp bakmamızı sağlayabilir. Akrep dolunayının etkisiyle ilişkilerdeki tutkulu yönlerimiz daha belirgin hale gelecek gibi görünüyor. Belki de bugüne kadar bastırdığınız duygular açığa çıkabilir ya da biraz daha karanlık ve karamsar olan ilişki sorunlarınız gündeme gelebilir. Ne dersiniz? Şimdi Terazi burcuna özel yorumlarımıza geçelim. Terazi, ilişkiler ve denge ile ilişkilendirilirken özellikle Mayıs ayında 7. Evdeki Venüs size yeni tanışmalar ve ilişkilerinizde hareketlilik getirecek anı. Geçmişte yaşadığınız bazı karmaşık duygular ve belirsizlikler bu ay netleşebilir. Bu dönemde yeni biriyle tanışma fırsatınız olabilir ve bu tanışma duygusal ve romantik açıdan oldukça etkileyici bir başlangıç taşıyabilir. Sizce yeni birisiyle tanışmak, eski kalıplarınızı yıkmak için iyi bir fırsat mı? Mayıs ayı aynı zamanda ilişkilerde denge arayışınızın yoğunlaşacağı bir dönem olacak bence. Terazi burcunun en büyük özelliklerinden biri denge arayışıdır. Bu yüzden ilişkilerinizde uyum sağlamak için çaba gösterebilirsiniz. Ancak bu denge arayışınız bazen ani karar vermenize de sebep olabilir. Bazen karar vermek gerçekten zordur, değil mi? Belki de bir ilişkiyi sürdürmek ya da sonlandırmak konusunda bocalıyorsunuzdur. İşte bu ay, içsel huzurunuzu sağlamak için doğru kararları vermeniz gereken bir dönem. Duygusal konuların açıklığa kavuşabileceği bu süreçte içsel sesinizi dinlemekte fayda var o. Ayrıca Akrep dolunayı döneminde maddi güvence, bağlılık ve ilişkilerdeki sahiplenme konularına ekstra dikkat etmeniz gerekebilir. Bu dolunay, ilişkilerdeki daha derin bağların, sahiplenmenin ve güvenin ön plana çıkmasına sebep olabilir. Maddi konular ilişkiniz üzerinde nasıl bir etki yaratıyor? Belki de bir partnere sahip olmak güven duygusunu artırabilir.
Ancak bu sahiplenme isteği bazen ilişkilerde gerilimlere de neden olabilir. Size soruyorum, duygusal bağlılık ile maddi güvence arasında nasıl bir denge kuruyorsunuz? Terazi burcunun diplomatik doğası tüm bu değişimlerle başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Eğik bir duruş sergilemek yerine iletişimi açık tutmak, her türlü duygusal karmaşayı çözmede etkili olabilir. Diplomatik yönlerinizle problemleri önemsemeden çözüm yolları arayabilirsiniz. Unutmayın, karşı tarafla açık bir iletişim kurmak birçok sorunu çözebilir. Sizce bir ilişkiyi sağlıklı bir biçimde yürütmek için açık iletişim ne kadar önemli? Bu ay, ayrılma ya da birlikte bir bağ kurma enerjisinin yoğun olabileceği bir dönemdesiniz. Belki geçmiş ilişkilerinizi sorguladığınızı hissediyorsunuz ya da yeni bir ilişkiye başlama cesareti bulmuş olabilirsiniz o. Bunu yaparken içsel olarak kendinize karşı dürüst olmalısınız. Sadece ilgi çekici biriyle beraber olmanın peşine düşmek yerine, sizin için gerçekten değer taşıyan birine bağlanmak için zaman ayırmalısınız. İçsel bir sorgulama, uzun süreli bir ilişki inşa etmek için oldukça önemlidir. Belki de bu ay öz değerlerinizi yeniden keşfetmek için harika bir fırsattır. İlişkilerde karar vermek ve yön almak bazen zor olabilir. Duygusal yoğunluk karar vermeyi zorlaştırabilir. Kendinize karşı nazik olun ve duygularınıza dikkat edin. Kararlarınızı vermeden önce birkaç gün düşünmek, belki de bazı konuları netleştirmek açısından faydalı olabilir. Belirgin hedefler belirlemek ise yaşamda ilerlemenizi sağlayabilir. Duygularınızı kaybetmeden, mantığınızı da ön planda tutarak hareket etmeniz gerektiğinin altını çiziyorum. Son olarak bu dönem için birkaç tavsiye vermek istiyorum. Öncelikle kendinizi ifade etmekten geri durmayın ha. Duygularınızı açığa çıkarmak hem ilişkilerin hem de kendinizin sağlığı için önemli. Ayrıca kendinize de zaman ayırmayı unutmayın da. Bazen bir adım geri atmak, karmaşayı netleştirmek için ihtiyaç duyduğunuz alanı yaratabilir. İlişkilerinize mükemmellik katmak, ilişkideki uyumu artırabilir. Kendinizi yeterince değerlendirin ama başkalarının düşüncelerine de saygı gösterin. Sevgili Terazi, Mayıs 2025 aşk hayatı sizler için yoğun ve heyecan dolu geçeceğe benziyor. Duygusal açıdan kendinizi keşfedeceğiniz, sınırlarınızı çizeceğiniz bir yolculuk sizleri bekliyor. Umuyorum ki bu video, bu ayda aşk hayatınıza dair nasıl bir yol alabileceğiniz konusunda size biraz ilham vermiştir. Sizlerin de düşüncelerini ve deneyimlerinizi yorumlarda duymaktan mutluluk duyarım. Aşk dolu bir Mayıs geçirmeniz dileğiyle. Görüşmek üzere.